Sayfa altmış sekiz. Aşağıda komşuluk hakkında atasözleri yer almaktadır. Bu atasözlerin anlamlarını atasözleri ve deyimler sözlüklerini araştırarak arkadaşlarımızla tartışalım. Evet, burada hep bakın komşulukla ilgili, yani komşuluk çok önemlidir. Ee, biz e, komşularımıza iyi bakmalı, onlarla iyi geçinmeli, onlara saygı göstermeli. Örneğin Hazreti Ayşe bir gün Hazreti Peygamber'e şöyle demiş. Ey Allah'ın Resulü, iki komşum var. İkramda bulunurken önce hangisinden başlayayım? Hazreti Peygamber kapısı sana en yakın olandan cevabını vermiş. Evet, sayfa yetmiş. Arkadaşınızda bulunmasını istediğiniz beş özelliği verilen kelimelerden seçerek cümleyi tamamlayalım. Evet, arkadaşımın ben kavgacı olmasını istemem. Öfkeli olmasını istemem. Sonra kıskanç olmasını istemem. Cimri olmasını istemem. Onun için buradaki mesela dürüst olmasını isterim. Güvenilir olmasını isterim. Samimi olmasını isterim. Adil olmasını isterim. Sevecen olması isterim ama komiklik şart değildir. Sayfa yetmiş iki. Fatiha suresi nerelerde okunur? Evet, hatim, dua veya mevlidlerde, namazda okunur. Sayfa yetmiş üç eşleştirelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd, övme ve övülme alemlerin Rabbi olan Allah'tadır. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Buradaki tabi normal okunuşundan karışık. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Bunun anlamı da yalnızca sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Maliki yevmiddin, hesap gününün sahibidir. Er-Rahmanir-Rahim, o Rahman ve Rahim'dir. İhdine sıratal müstakim, bizi doğru yola ilet. Sıratel lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin. O da karşısındaki arkadaşlar kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğramışların ve sapmışların yoluna değil. Evet, sayfa yetmiş dört, ünite değerlendirme, doğru yanlış. Din, insanların güzel ahlak sahibi olması için kurallar koyar. Doğru. iki. Sadece bana hediye veren kişilerle arkadaşlık ederim. Yanlış bir düşünce.
üç. Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in son suresidir. Yanlış. dört. Akrabalarımızın sevinçli ve hüzünlü zamanlarında yanlarında olmak gerekir. Doğru. beş. Sevgi ve saygı toplumda güzel ahlakın yaygınlaşmasını sağlar. Doğru. Boşluk doldurma, insanı iyi veya kötü olarak nitelendiren huy ve davranışlarına ahlak denir. iki. Saygı bir kimseye veya bir şeye karşı dikkatli ve ölçülü davranma duygusudur. üç. Size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynısıyla karşılık verin. dört. Öğretmenler bilgimizi ve görgümüzü geliştiren, hayatımıza rehberlik eden insanlardır. beş. Fatiha namazların her rekatında okunur. Sayfa yetmiş beş. Aşağıdakilerden hangisi insanlarla ilişkilerimize sevgiyi geliştiren davranışlardan değildir? Hediyeleşmek, sevdiğini söylemek, selamlaşmak geliştirirken kavga etmek geliştirmez. iki. Sevgi ve saygıyı bir duvarı sağlamlaştıran harç gibi düşünebiliriz. İnsanları bir arada tutan, birlik ve beraberliğini koruyan duygu ve sevgi, duygu, sevgi ve saygıdır. Sevgi ve saygı insanları yakınlaştırarak onların birbirlerine merhametli davranmalarını sağlar. Metinde vurgulanan ana düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Sevgi ve saygı insanların birlik ve beraberliğini güçleri. Cevabımız C şıkkı. üç. Aşağıdaki kavramların hangisi akrabalık bağlarını yaşatmak ve akrabalarla iyi ilişkiler kurmak anlamına gelir? Sıla-i Rahim. Sayfa yetmiş altı. Dördüncü soru. Hayır dile komşuna, hayır gele başına atasözünde aşağıdakilerden hangisi anlatılmaktadır? Komşumuzun iyiliğini istemeliyiz. beş. Numaralandırılarak verilen ifadelerden hangi ikisinin yeri değişirse Fatiha suresinin okunuşu doğru olur. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim olması gerekirken arkadaşlar bu ikisinin yer değişikliği gerekiyor. Yani cevabımız D şıkkı. Sayfa yetmiş yedi. Güzel ahlak sahibi olmak insana neler kazandırır? Örneklerle açıklayalım. Sevgi, saygı ve güven kazanır, kazanırız. İnsanlar bize saygı duyar ve güvenir.
iki. Ailenizle ilişkilerinizin iyi olması için nelere dikkat edersiniz? Açıklayalım. Sabırlı, saygılı, düzenli olmalı, iletişime açık olmalı ve onlarla birlikte vakit geçirmeliyiz. Üçüncü soru. Kur'an-ı Kerim'e göre insanlarla ilişkilerde dikkat edilmesi gereken beş olumlu davranış yazalım. Evet, bir. Saygı, iki. Hoşgörü, üç. İyi niyet, dört. Sabır, beş. Adalet. Saygılı olmalıyız, hoşgörülü olmalıyız, iyi niyetli olmalıyız, sabırlı olmalıyız ve adaletli olmalıyız. Dördüncü soru. Fatiha suresinde Yüce Allah'ın hangi isim ve sıfatları yer alır? Evet, Rahman yani merhametli olması, Rahim olması yani esirgen olması, Malik hakim olması, sahip olması, bir de İyyâke na'budu sadece ona ibadet edilecek varlık olması işaret edilmektedir.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.